İçeri girmeye?
Evet.
O zaman siz kapının oraya geçin.
Anne.
Hadi kızlar, içeri girebiliriz artık. Hadi girin. Ayakkabılarımızı çıkartacağız. Dur anneciğim, bekle. Tamam, hadi ayakkabılarımızı çıkarttığımıza göre içeri geçebiliriz. Bahar, kaydırağa mı bindin? Hoppala. Bahar, şuradan kaymak ister misin? Sen bayılıyordun ya. Hadi oradan çık. Buradan kayın. Hadi bekliyorum ikinizi de. O aradan geçme yeri yok mu? Bak arada geçme yeri var anneciğim. Arada geçme yeri var. Oradan geç, buradan kay anneciğim hadi. Bahar anneciğim, ben seni diğer taraftan bekliyordum. Buradan mı kayacaksın gerçekten? Kay bakalım. Kay. Banu Alya nerede? Oo Bahar, eğlenceli mi? Kay bakalım. Hoppala. Banu Alya nerede?
Bilmiyorum.
Banu Alya. Banu Alya, kayabilecek misin? Hadi kay anneciğim. Allah Bahar, dikkat et. Kay Banu Alya. Bir. Hadi kay, korkma. 1, 2, 3. Hoppala. Kay anneciğim, kay. Hoppala. Banu Alya, oradan çıkın, ben sizi burada bekliyorum. Hadi ilk önce kim gelecek? Bahar mı, Banu Alya mı? Hadi bakalım, 3 deyince kayıyorsunuz kızlar. 1, 2, 3, kayın bakalım. Vay, Bahar önce geldi, Banu Alya sonra geldi. Hadi bakalım, şimdi diğer oyun alanına geçiyoruz kızlar. Hazır mısınız?
Evet.
Hadi gelin bakalım. Kızlar, zıp zıpa geçelim mi?
Tamam.
Hadi geçin zıp zıpa. Banu Alya sen de geç anneciğim.
Üst kata bir şey.
Banu Alya kendin binmeye çalış. Binemedin mi? <laughs> Banu Alya. Bahar anneciğim gel, beraber buna binelim, sonra oraya gideriz. Banu Alya yardım edeyim mi sana? Banu Alya'yı bindirdim, bakalım Bahar binebilecek. Vay, Bahar bindi kendi. Dikkatli olun kızlar. Bahar sıkı tutun anneciğim, sıkı tutun. Eğlenceli mi bu oyuncak? Bundan o zaman biraz da zıp zıpa gidelim, olur mu? Banu Alya sen de gel. Hadi geç bakalım zıp zıpa.
Üst kata ölçü.
Hop. Hadi zıplayın bakalım. Bahar ne kadar çok yükseğe zıplıyorsun öyle. Bakayım Banu Alya'ya. Banu Alya. Zıp zıp eğlenceli mi? Bahar çok fazla zıplıyorsun. O kadar zıplama. Bahar tam yukarı çıkıyorsun. Ne yapıyorsun sen böyle? Hoppala. Anneciğim yavaş, yeter. Başını ağrıyacak. Hadi gel anneciğim, diğer oyuncakların yanına gidelim beraber.
Anne bak şurada değişik bir tünel var.
O tünel aşağı iniyor. Onu en son binelim.
Ben.
Hadi geçelim şu tarafa doğru. Kızlar. Aa, bu ev ne işe yarıyor acaba? Bunun içinde oyuncaklar mı var?
Yok, içeri boş.
Aa, bunun içinde neden hiçbir şey yok?
Şey yok. Al sana anne.
Allah, bana top mu atıyorsunuz? Kızlar.
Anne bak burada bir değişik
Bir şey söyleyeceğim. İlk önce şuradan kayabilir misiniz? Ya da şu oyuncakla dönün. Ya da şuradan kayın. İstediğiniz yerde. Ya da buradan kayın ilk önce. Yarış yapın. İlk önce Banu Alya mı kayacak, Bahar mı kayacak? Başlasın mı kızlar? 1, 2, Banu Alya önce kaydı. Wow, Bahar önce geldi. Hadi de size şu kocaman kaydıraktan kaymanızı istiyorum. Oradan acaba ilk önce kim kayacak? Hadi bakalım yarış başlasın mı? 1, 2, 3. Bahar önce kaydı. Banu Alya da geliyor. Hoppala.
Bir tane kay.
Şimdi hangi oyun alanına gidelim? Kızlar, daha değişik oyun alanları görmek ister misiniz? Gidelim mi? Banu Alya gel. Ne yapıyorsun? Düştün bak, bir yerin acıdı mı? Banu Alya sürekli düşüyorsun.
Anne gel gel. Bak burada neler var.
Neler var anneciğim?
Bak gel.
Tamam geliyorum, hadi gidelim. Şimdi bu yukarıdaki oyun alanına mı gidiyoruz?
Evet.
Hadi çıkın bakalım, bakalım neler varmış, neler orada. Hadi bakalım, ben sizden önce çıktım bir üst kata. Aa, şimdi bu kızlar beni geçti. Ne yapıyorsunuz siz? Beni de bekleyin biraz. Ben sizden önce çıktım buraya. Aa, benden önce giriyorlar onun yanına. Aa, ne yapıyorsunuz siz? Beni bekleyin. Aa, burada da ne kadar değişik oyuncak ha. Bahar senin en sevdiğin. Hazır mısın? Wow! Güm! <laughs> Aa, bir daha geri mi gidiyor ya? Hadi bir daha yap bakalım.
Anne çok eğlenceli.
Hadi Bahar bir daha.
Neden burada ağaçsı var?
1, 2, güm! Allah! Bahar eğlenceli mi burası?
Çok eğlenceli anne.
Banu Alya sıra sende. Bahar anneciğim. Banu Alya'daydı sıra. Sen niye gidiyorsun yine? İn aşağı hadi. Güm! Hadi yeter, in aşağı, bir de Banu Alya binsin.
Hadi.
Götür Banu Alya'ya. Banu Alya binebilecek misin? Hadi bin bakalım. Allah yavaş.
Ben tutayım sen.
Heh. Bin anneciğim, hop yap bin. Aferin, tutun. Bacaklarını uzat. Aa, Banu Alya binemedi buna. Allah bindi, aferin. Hadi bakalım Banu Alya. Hop güm. Banu Alya düştün mü? Bir daha binecek misin? Tamam.
Anne sen şunu bir tut, ben alayım.
Tamam, ben tutuyorum bu oyuncağı. Sen de Banu Alya'yı bindir bakalım anneciğim. Hoppala. Sıkıca tutun Banu Alya. Tutundun mu? Heh. Hoppala. Bugün. Şu oyuncağa da gidelim mi anneciğim? Ona binelim mi? Hadi koş anneciğim, koş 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 koş. Hadi bin.
Of ya ben çok merhaba.
Banu Alya bin. Hop hadi bin.
35 kala kaldım.
Hoppala.
Benim anne.
Seni de sallayayım mı? Sıra Bahar'da.
Anne önümden salla.
Hoppa.
Hop. Banu Alya ne yapıyorsun? Uçuyorsun anneciğim. Düşeceksin sen, ne yapıyorsun? Banu Alya yavaş. Yavaş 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 yapın. Yavaş kızlar yavaş. Ne buna biniyorsun? Bahar sen yine burada mısın? Seni gidi yaramaz seni. Hadi bakalım.
Anne bak bu çok eğlenceli.
5'e kadar sayacağım. Sen oraya binip oraya bum yapan yere gidecek misin? 1, 2, 3, 4, 5. Oh, geride gidiyor Bahar. Anneciğim bunu sen çok beğendin. Bunların için biniyorsun bakıyorum da. Bir daha mı bineceksin? Banu Alya nerede? Banu Alya da buna binmiş. Hadi bin anneciğim, binebilirsin. Bunlar çok aşağıda. Otur. Hop otur anneciğim. Otur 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 otur.
Salla beni.
Otur. Aferin.
Salla.
Döndüreyim ben sizi şimdi.
Evet.
Hoppala. Dönün bakalım. Ama bu dönmüyor ki.
Anne gel aşağı kata bakalım.
Tamam hadi bir.
Orada tünel var.
Tünel mi? Ne diyorsunuz? Beni de bekleyin birazcık kızlar ya. Burada geride kaldım. Hadi aşağı iniyoruz. O gizemli tünele bakma zamanımız. Kızlar beni de bekleyin ya. Ben burada kaldım. Ne yapıyorsunuz? İnin aşağı. İnin bakalım. Ben de geliyorum. Kızlar beni de bekleyin.
Merhaba.
Allah'ım burada kaldım. Kızım beni de bekleseniz. Ay, nereye gitti arkadaşlar bunlar?
Merhaba.
Ay yakalayacağım sizi. Sizi gidiler sizi. Allah Bahar kaçtı şimdi, yakalayacağım. Nereye gitti bu kızlar? Aa, kaldı burada. Kızlar beni de kurtarın Bahar, Banu Alya. Anneciğim kayacak mısın ya? Banu Alya bekle, sen korkabilirsin anneciğim. Bir dakika dur, kendimizi hazırlayalım. Beni bekleyin.
Ay.
Banu Alya anneciğim bir bakalım, bir dakika bir bakalım, içi çok mu karanlık? Şöyle bakalım bir dur. Of Banu Alya çok karanlık burası. Emin misin? Gerçekten binebilecek misiniz?
Anne ağlarız galiba.
Ağlamazsınız da ya korkarsanız. Emin misiniz bineceğinize?
Anne ses gel.
Emin misiniz? Anneciğim aşağıdaki oyuncakların sesi onlar. Tamam o zaman şöyle yapalım. Ben aşağı ineyim. Ben 3 deyince siz kayın, ben sizi aşağıda bekleyeyim, olur mu?
Tamam.
Merdiven nasıl merdiven böyle bunlar ya? Kızlar inanmıyorum, çok yüksek ama bu kaydırak ve her yeri kapalı. Bahar, Banu Alya. Tamam yapacak bir şey yok, ben aşağı iniyorum kızlar. Sizi aşağıda bekliyorum. Tamam ben 3 deyince gelin aşağıya. Ay bu merdivenler ne kadar dar ya. Çok zor iniyorum. Ay hemen indim. Ay, İnanmıyorum arkadaşlar. Her yer top dolu. Ah, topların içine düştüm. Ne kadar çok top var böyle burada. Kocaman kocaman legolar da var. Bahar, Banu Alya bekliyorum. Hadi gelin. Hadi sayıyoruz. 1, 2, 3. Kim geliyor acaba bakalım. Aa, kaydırak kıpırdamaya başladı.
Wow, Bahar geldi. Banu Alya nerede? <laughs> Banu Alya. Şu toplara bakın, top savaşı. Banu Alya ile top savaşı.
Anne kule.
Al bakalım. Al bakalım Bahar. Bahar'la top savaşı yapıyorum. Al işte seni yendim Bahar. Al al al, Banu Alya'yı atıyorum. Al bakalım Banu Alya'yı. Banu Alya'yı topların içine gömüyorum arkadaşlar şu anda.
Anne. Ben geri geliyorum oradan.
Alın bakalım. Ha, nereye gidiyorsunuz kızım? Beni burada mı bırakacaksınız? Ben burada kaldım topların içinde. Alın bakalım. Şimdi ne yapıyoruz? Top savaşı yapıyorum. Alın bakayım sizi.
Anne bak ben burada böyle gideceğim.
Hayır anneciğim, buradan geri tırmanamazsın Bahar.
Nasıl? Nerede?
Bak burada merdivenler var anneciğim. Merdivenlerden çıkalım mı üçümüz de? Banu Ali oradan gidemezsin anneciğim. Çok karanlık, gel. Eğlenceli miydi kızlar bu kaydırak? Bir daha kayalım mı?
Evet kayalım.
O zaman siz kayın. Ben burada bekliyorum. 3 deyince kayın beraber, tamam mı? Hadi bakalım önce kim çıkacak? Aa, Banu Ali ya. Oradan çıkmaya çalışıyorsun. Yardım edeyim. Allah. Düştüm. Bir yerin acıdı mı? Acıdı mı?
Acıdı.
Neren acıdı? Neren acıdı? Ama ben sana hep oradan çıkma diyorum. Gel bak. Merdiven var şurada. Merdivenden çık anneciğim. Banu Ali hadi anneciğim. Bak burada güzel merdivenler var. Bir daha oradan çıkma, tamam. Koş. Merdivenlerin oradan çık anneciğim hadi. Çık annem, çık çık çık. Hadi Banu Ali bekliyorum seni aşağıda, tamam mı? Allah yardım edeyim mi anneciğim? Aferin sana, hadi çık aşkım, bekliyorum. Evet ben bekliyorum. 1, 2, 3. Bahar seni bekliyorum. Neredesin? Bahar. Bahar neredesin anneciğim, kaldım. Wow, al bakalım. Geldiğin için sana top savaşı.
Anne bak ben orada boğuluyordum, boğuluyordum.
Nerede aşkım?
Bak nefes. Anne.
Ne oldu?
Bak boğuluyordum orada. Ses veremiyorum yani.
Ha, ondan mı?
Hadi gel bir de sen kay ne olur.
Anneciğim ben kayamam, korkarım. Banu Alya. Hadi Bahar. Banu Alya iner inmez top savaşı. Banu Alya neredesin? Aa gelmedi. Banu Alya geldi. Al bakalım sana top savaşı. Banu Alya'ya top. Allah, Banu Alya da bana atıyor. İnanmıyorum şu an. Al bakalım Banu Alya. Allah. Bütün topla. Al bakalım. Al Allah. Lego atıyor Bahar. Al bakalım, Lego sana attım. Aa, Legolarla beni vurdular.
Anne bak ne alırsın bir de yukarı çık.
Tamam, yukarı çıkıp biraz yukarıda mı devam edelim oyunumuza?
Evet.
Tamam hadi çıkalım. Arkanızdayım. Artık diğer... Ay, ya kızlar ben burada kaldım. Her yer top olmuş. Ya neredesiniz siz? Yakalayacağım şimdi sizi. Görürsünüz siz. Nerede bu kızlar? Hii, yakalayamıyorum. Allah. Ayağını yakalayacaktık. Nerede Bahar? Şimdi şuradan ayağını yakalayacağım. Allah yakalayamadım ya. Neredesin Bahar? Uf, ne kadar yüksekmiş. Hii, aa, ne kadar yüksekteyiz. Anneciğim sen oraya hangi ara çıktın? Yakalayacağım Bahar'ı.
Anne bura değilmiş ki.
Yakalayacağım. Aa, yanlış yere mi çıktık?
Evet.
Neyse gidelim anneciğim, orada oyun oynarız. Anneanne neye bindin sen? Köpek balığı mı bu? Banu ona nasıl bir biniş? Ne oldu? Oraya mı bineceksin? Hadi bin.
Hadi bin anneciğim, bin bin bin. Hoppala.
Ay çok korkuyorum.
Bin anneciğim bin, bir şey olmaz. Aferin. Hop 1, 2, 3. Bum. Tekrar biniyorsun buna. 1. Banu Alya nerede? 2, 3. Bum. Banu Alya orada mısın sen? Vav, çok eğlenceli bir oyuncağa benziyor. Keşke ben de binebilseydim ya. Of.
Nerede?
Anneciğim ya kırılırsa ben nasıl bineyim? Ben kocamanım. Siz gibi çocuk değilim ki. Ay ham mı yapıyorsun? Aa, köpek balığıyla Banu Alya beni yiyor arkadaşlar. Kaçıyorum. Bahar anneciğim iki tanesi boş. Sen de onlardan birine binebilirsin.
Arkaya bin arkaya.
Arkaya bin arkaya. Bahar arkaya bin. Ne oldu? Ablan küstü. Hadi in de binsin anneciğim. Tamam gel, indi indi gel. İndi Bahar. Ablan küstü, neyse anneciğim küssün. Hadi bakalım sen bin. Bin anneciğim hop. Banu Alya beni yiyebilecek misin? Allah geldi. Ay.
Arkaya bineyim o zaman.
Tamam sen de arkaya bin o zaman hadi. Tamam ikiniz binin, bir de ikiniz binin, nasıl olacak Bahar? Bahar ama böyle olmaz ki anneciğim. Kardeşin de oraya binsin Bahar. Tamam Banu Alya sen şuna bin anneciğim, ben seni sallayacağım, hadi gel. Ben seni sallayacağım ama hadi bin sen. Hop sallayayım mı şimdi seni? Hop. Hop Allah dönüyor bu. Hop Banu Alya başka oyuncaklara gidelim birazcık da, ne diyorsunuz ya? Burada sıkıldık, biraz da diğer oyuncaklara. Kızım ne yapıyorsunuz? Allah kafanız falan çarpacak birbirinize. Bu nasıl oyun böyle? Böyle oyun olmaz.
Bana bir, 2, 3.
Ne yapıyorsunuz? Ya ne yapıyorsunuz kızım? Kafanız falan çarpacak. Durun diyorum Bahar, Banu Alya. Anneciğim yapmayın. Kızım Allah'ım Bahar. Kızım kafanızı çarpacaktınız bak, yapmayın diyorum. Hayır kızlar. Bak bir daha yaparsanız gerçekten kızacağım. Bahar, Banu Alya. Ne oldu? Allah'ım ya Rabbim, size dedim değil mi? Kafanızı çarpacaksınız dedim. Ya nereniz acıyor? Kafanızı vurdunuz. Hii, çok mu acıyor kafa? Kafan mı acıyor? Of, ne yapacağız şimdi? Bakayım da Banu Alya. Ya size yapmayın dedim. Ne olacak şimdi? Kafanız çok acıyor. Allah'ım ya Rabbim. Ay, neredeydi benim telefonum ya? Hemen bir doktor arayayım. Ya durun, beni telaşlandırmayın. Yanlış yere arayacağım şimdi. Sakin olun durun. Ay numarası kaçtı bunun ya? Ay neyse rastgele çevireyim bir şeyler bari. Alo alo doktor bey mi?
Alo, sesiniz çok geriden geliyor.
Ay doktor bey aradım ben ama kızlarım düştü, kafaları çarptı, hemen gelebilir misiniz?
Evet, tam yerini aradınız. Ben Kaptan Korsan Doktor Gökhan.
Ay o nasıl isim ya?
Buyurun lan.
Korsan mı? Ay neyse yapacak bir şeyim yok. Hemen gelebilir misiniz?
Hemen geliyorum uçağa atlayıp.
Tamam. Ay uçağa mı? Çok geç olmaz mı?
Hiç geç olmaz. Telefondan konumunuzu görüyorum. Hemen oraya geliyorum.
Tamam kapatıyorum, görüşürüz.
Görüşürüz.
Ay kapattım kızlar. Sakin olun, birazdan doktor mu, korsan mı, kaptan mı ne bir şey gelecek, merak etmeyin. İyileştirecek sizi. Kızım tamam geliyor, sakin olun. Susun bir dakika, geliyor mu? Bir ses geldi sanki. Ah ay sen de kimsin?
Hastalar nerede?
Ay ha korsan gelmiş kızlar evimize,
Buradayım.
Evet, korsan doktorum ben.
Allah. Ya korsan, ben seni çağırmadım ki, ben doktor çağırdım.
Nasıl doktorum ben?
Ha nasıl doktorsun?
Gemilerde hastaları ben tedavi ediyorum.
Allah'ım ya Rabbim, evimize yanlışlıkla korsan gelmiş.
Evet.
Ay ya tamam, biz sizi çağırmadık.
Hayır tabii ki de. Korkmayın benden.
Çıkar mısınız evimizden?
Lütfen bir saniye. Saçlarım lüle lüle, hastaları tedavi ederim güle güle.
<laughs>
<laughs> Bu da benim sloganım.
Ay doktor bey, ikisi de hasta.
Hasta kim?
İkisi de kafasını çarpıştı.
Ne oldu bunlara?
Kafalarını birbirine vurdular. Biri o taraftan koştu, biri bu taraftan, sonra bum.
Gemiden mi düştüler yoksa?
Hayır hayır, gemi falan yok, biz evdeydik.
Burada doktor yok mu? Beni niye çağırdınız binlerce kilometre uzaktan?
Bilmiyorum.
Karayiplerden geldim sizin için.
Doktor bey bilmiyorum.
<laughs>
Bahar Hanımcığım azıcık kalk bakayım, doktor bey bir baksın. İyi kötü yine doktordur anneciğim.
Kafasını mı vurdu?
Evet, ikisi birbirine kafasını vurdular güm diye.
Bura mı? Bura mı? Bura mı?
Kafası kafası. Türkçe anlıyor musunuz?
Evet tabii ki de ben her dili biliyorum.
He, tamam.
İngiliz.
Turkish.
İngiliz.
Turkish.
Fransızca. Bütün dilleri biliyorum ben.
Tamam. Doktor bey kafasını çarptı.
Siz de mi hastasınız?
İkisi de kafasını birbirine vurdu doktor bey.
Bu kız Rus mu?
Hayır, Rus değil o, benim kızım.
Bu?
O da Türk. İkisi de Türk.
Türk müsünüz siz?
Evet, ikisi de Türk.
Evet.
Wow, çok güzel.
Doktor bey artık tedaviye başlar mısınız?
Bakalım hemen tedavimize.
Ya kafama diyor.
Öncelikle benim sloganımı söylüyorsunuz. Saçlarım lüle lüle, tedavi ederim kızları güle güle. <laughs>
<laughs> Ya doktor bey küçük onlar.
İyileştiniz mi?
Onlar söyleyemezler onu. Hemen tedaviye başlar mısınız?
Söylemeleri lazım. Kafanı mı vurdunuz?
Evet, kafa kafa.
Sen de yanaş bana doğru.
Banu Ali sen de yaklaş.
Küçük yumurta. Oo, çok güzel bir kızlarmış bunlar. <laughs> Tedavi edeceğim sizi şimdi.
Allah'ım nasıl bir tedavi şekli?
İkinizin ağzına bakmam lazım.
Çok korkuyorum. Ne oldu doktor bey?
Oo, ağzında bir şişlik görüyorum.
Ne oldu? Acaba kafasını vurdu. Boğazı mı şişti? Olabilir mi?
Olabilir. Bu çocuklarda bir eksiklik görüyorum.
Nasıl bir eksiklik?
Bu çocukların üstünde altın yok, gümüş yok.
Ne altını, biz altın nereden bulalım? Altının gramı kaç paradı? Korsan Bey siz biliyor musunuz?
Aha, bizim orada var, çok vardı. Söyleseydiniz bana siz sandıkla getirirdim.
Ay gerçek mi?
Ama bir sürprizim var size.
Çok borcumuz var. Ne sürpriziniz var?
Biraz sonra iyileştireyim önce hastalarımı.
Ha, tamam. Ay kızım yoksa Banu Ali altın mı getirdi bize?
Ağzınızı açın bakayım. Oo, çok güzel.
Altın getirdiyse. Ay inşallah altın getirmiştir.
Tedavi çok güzel. Kulağına bakayım.
Ay bilmeden çok güzel bir yeri aramışım ben.
Azıcık kulaklarını temizle. Çok pis bu kızların kulakları.
Ha, yeni banyo yaptılar halbuki.
Uy, çok kötü.
Gerçekten mi? Çok mu kir?
Evet çok kötü. Hemen ateşlerine bakalım.
Neyse doktor bey başları ağrıyor bunları. Röntgene falan ihtiyaç var mı? Hastaneye gitsek mi?
Hiçbir şeye gerek yok. Buradayım.
Tamam.
Korsan Kaptan Gökhan burada.
Tamam.
Hepinizi tedavi eder.
Tamam doktor bey.
Öksür bakalım.
Nasıl ciğerleri?
Evet Burak öksür.
Ama beyni de... Aa, kafası.
Siz karışmayın.
Ay pardon, tamam.
Bizim orada tedaviler bu şekilde.
Korsan Bey. Allah Allah, çok tuhaf.
Öksür. Sen de öksür. Konuş. Konuşamazsın tabii. Ağzında bu var. Çıkar da öyle konuş. Ateşin 35.
35 mi?
35 mi?
Ne?
Pardon, derecem yanlış göstermiş. 36,5.
Heh, tamam ha.
Çok güzel.
Yani bir an beni korkuttunuz Korsan Bey, doktor bey. Yani size nasıl hitap edeceğimi de bilemedim.
Bu senin olsun. Bu senin olsun. Bir daha bir saniye olmaz.
Bunu da ver ya.
Bitir şunu.
İyileştiler mi şimdi doktor bey bunlar?
Çok az bakacağım şimdi. Evet. Hemen sandığımda bir şey unutmuşum. Onu alıp geliyorum.
Sandığınızda mı?
Evet.
Ay altın varsa onları da getirebilir misiniz? Ne olur.
Bekleyin.
Biz çok fakiriz, hiç paramız yok.
Bekleyin.
Altına çok ihtiyacımız var. Altın, altın getir bize. Kızlar, bu korsan bize altın getirir mi? Ne diyorsunuz? Yanlışlıkla korsanı aramışım ya.
Bize bundan verdi.
Anneciğim bunlar ne içecek? Bunlar plastik. İnşallah bize altın getirir. Kızlar altın getirirse o altınları satarız.
Ben bunu satarım.
Onlarla istediğiniz oyuncakları alırız. Oyun alanlarına gideriz. Her şeyi alırız. Her istediğimizi alırız ya. İnşallah bize altın getirir.
Anne ama bizim bir tane, sadece bir tane para.
Evet ya. İnşallah. Ah.
O da 1 lira.
Ah, Korsan Bey. Korsan Bey geliyor. Doktor Korsan.
Gözlerinizi kapatın.
Ha, kapattık, tamam, kapatalım.
Bakın.
Ne onlar?
Burada ne işareti var?
Ne, evet. Ay, kuru kafa işareti var. Allah.
Hayır tabii ki de.
Ne?
Bu benim işaretim.
Ne işaretiniz?
Korsan işareti.
Evet.
Açın bakalım avuçlarınızı.
Ellerimizi açtım ben. Ben açtım.
Tık.
Bahar, altın mı o? İnanmıyorum.